Kavgacı bir samuray varmış. Günün birinde bir zen ustasını cennet ve cehennem kavramlarını açıklamaya davet etmiş. Ancak usta onu küçümseyen bir tavırla "Sen eşeğin tekisin, senin gibilere zaman harcayamam" demiş. Onuru zedelenmiş samuray öfkeden köpürmüş, kılıcını kınından çıkarmış, "Seni bu küstahlığın için öldürebilirim" diye bağırmış. İşte demiş zen ustası sakince, bu cehennemdir. Samuray kapıldığı öfkeyi ima eden ustanın doğru sözleri karşısında sakinleşmiş, kılıcını yerine koymuş, sonra da eğilip kendisine kazandırdığı bu içgörü için ustaya teşekkür etmiş. Usta bilgece gülümseyip işte bu da cennettir demiş. Birileri geliyor, seni mutlu ediyor. Birileri gidip seni öfkeden delirtiyorsa hayatının kontrolü birilerinin elindedir. Merkezinde kalıp zihnini kontrol edebileceğinde kontrolü ele alırsın. Hayatının kontrolünü ele aldığında artık ne yapacağın, neden yapacağın, nasıl yapacağın için özgür kalırsın. Ancak biz öfkemize yenildiğimizde ne yazık ki olabileceğimizin en iyisi olmak bir yana olabileceğimizin en kötü hallerini sergiliyoruz kendimize, çevremize ve dünyaya. Oysa yapabileceklerimiz var. Oysa sakin kalıp, merkezimizde kalıp birilerine göre hareketimizi değil, kendi iç planımıza göre hareketlerimizi sergilememiz gerekiyor. Ne dersiniz? Bir akşam Buda konuşmasını bir dağda yapacakmış. Büyük bir kalabalık onu bekliyormuş. Gece indiği için herkes onu karşılamak üzere bir kandil yakarak toplaşmış. Diğerlerinden daha küçük, daha kalitesiz bir kandil taşıyan ihtiyar bir kadın onlara katılmış. Kandilini diğerlerinin yanına koymuş. Birden bir fırtına çıkmış ve ihtiyar kadının hariç tüm kandiller sönmüş. Küçük olduğundan diğer kandillerin arasında kalan o küçük kandil korunmuş. Karanlıkta sadece onun ışığı yanmaya devam etmiş. Bu da kandili almış ve teker teker diğer tüm kandilleri yakmış. Ve şöyle demiş: bir kıvılcım kaldıkça diğer tüm kandiller yakılabilir. Bazen durum ne kadar umutsuz görünürse görünsün, çaresizliklerle, sıkıntılarla boğuşursak boğuşalım, umut olduğu sürece muhteşem başka kıvılcımları ateşe verebiliriz ve daha büyük bir aydınlığa gidebiliriz. Küçücük bir umut parçası bazen bize güç, sağduyu, bazen Daha büyük güçlerle birleşme ve daha güzel işler yapma için kaynak olacaktır. Ancak o küçücük kıvılcımı görebilmek, onun için ayakta kalabilmek gerekir. Eğer ava çıkmışsanız, yani umut ararsanız umut bulabiliyorsunuz. Yoksa her şey baktığınızda çok kötü olabilir. Her şey baktığınızda hiçbir işe yaramayacakmış gibi görünebilir. Aslında tam bu zamanlarda genelleme yapıyoruz. Küçüklüğümüzden itibaren hayatımız boyunca aslında nasıl krizlerle başa çıkabildiğimizi unutuveriyoruz. Aslında neleri başardığımızı unutuyoruz. Daha ne kadar çok şey yapabileceğimizi hatırlamıyoruz. İşte umutsuzluk ne kadar olduğumuzu hatırlamamakla ilgilidir. O halde bir kağıt kalem, neler yapabildiğimizi dönem dönem yazarak belki de ileriki dönemlerde neler yapabileceğimize bize güç verecek kaynaklık edebilir. Kavak ağacının yanında bir kabak filizi boy göstermiş. Bahar ilerledikçe bitki ağaca sarılarak yükselmeye başlamış. Yağmurların ve güneşin etkisiyle de müthiş bir hızla büyümüş. Neredeyse kavak ağacıyla aynı boya gelmiş. Bir gün dayanamayıp sormuş kavağa, sen kaç ayda bu hale geldin ağaç? On yılda demiş kabak. On yılda mı? Demiş, çiçeklerini sallamış kabak. Bak ben neredeyse iki ayda seninle aynı boya geldim. Doğru demiş ağaç, doğru. İki ayda geldin. Günler günleri kovalamış. Sonbaharın ilk rüzgarları başladığında kabak önce üşümeye sonra da yapraklarını düşürmeye başlamış. Soğuklar arttıkça aşağıya doğru inmeye başlamış. Sormuş endişeyle kavak ağacına, neler oluyor bana ağaç? Ölüyorsun demiş kavak. Niçin? Demiş bu kabak. Benim on yılda geldiğim yere iki ayda gelmeye çalıştığın için demiş kavak. Hayatta daha iyi olmak için, güçlenmek için edinebildiğiniz o kadar çok tecrübe, o kadar önemli bir noktaya geliyor ki fırsatlar yaratırsınız tecrübe edinmek için kendinize. Bunu kabuğunuzdan çıkmak için yaptığınızı düşünürsünüz ve öyle bir noktaya gelirsiniz ki o tecrübeler sizi gelen başka zorlamalara, sınavlara ayakta tutar. Ne yazık ki çok çabuk olgunlaşmıyoruz ve gelen, karşılaştığımız tüm olumsuzlukların bizi aslında ne kadar güçlendirdiğini fark etmiyoruz. Tüm bu zorluklara rağmen ayakta kalabilmemiz, yaşadığımız tüm tecrübeleri kucaklamamızı, yani onlara olumsuz gözü bakmamızı durdurup ne kadar yararlı olduklarını görmemizle alakalı olabilir. Farkındaysanız tecrübeleriniz sizi daha güçlü, daha bilinçli ve daha zeki yapmakta. Bütün hepsinin bileşkesi hayata karşı sizi güçlü yapmakta. O halde tecrübelerden yararlanmak, akıl hocalarıyla birlikte olmak, yani yapacağınız her şey için daha önce o yoldan geçmiş, Bilinç edinmiş, tecrübe edinmiş, neyi nasıl yapılacağını öğrenmiş insanlardan, kitaplardan, bilgi kaynaklarından kendinizi güçlendirip daha az zamanda, daha az zarar alarak, bütün engellerden daha kolay geçerek istediğiniz yere daha şık, hoş ve anlamlı şekilde gelebilirsiniz. Bir bilge bir göletin başına oturmuş. Bir köpek gelmiş gölete kadar, gelip tam su içecek, tekrar kaçıyor, tekrar geliyor, tekrar geri çekiliyormuş. Daha dikkatli izlemeye başlamış bilge ve köpeğin aslında suda kendi yansımasını görüp korktuğunu fark etmiş. Sonunda köpek susuzluğa dayanamayıp kendini gölete atmış. Kendi yansımasını görmediği için suyu içebilmiş. Bilge düşünmüş. Bir insanın istekleriyle arasındaki engel çoğu zaman işte tam da böyle kendi içinde büyüttüğü korkular oluyor. Kendi içinde büyüttüğü engelleri aşınca istediklerini elde edebiliyor. Biraz daha düşünmeye devam etmiş. Gerçekten öğrendiğinin yanına ne ekleyebilir diye ve bir şeyi daha fark etmiş bilge. Bir bilge bile olsan bir köpekten öğrenebileceğin bir şeyler var. Hayata görmek için bakmak gerekiyor. Öğrenmek niyetiyle incelemek ancak öğreti getirebiliyor. Engellerse zihnimizde. Ya inanmıyoruz yapabileceğimize, ya inanıyoruz yapabileceğimize. Ya zihnimizi inandırırız engel olmadığına ya da başarısızlığın kaderimiz olduğuna. Tek engel sınırları zihinde aşmak aslında. Ve zihnimizdeki engelleri aşabilmek için bazen akıl danışmak aslında. Bizim kafamızda büyüttüğümüz, engel saydığımız şeyler tam da başarmak istediklerimizi başaranlar için neden engel değillerdi aslında? Bizim kafamızda büyüttüğümüz, zihnimizde koyduğumuz o cam tavanlar, engeller, aşamalar, aşılamaz sandığımız şeyler mutlaka birileri tarafından aşılmış aslında. O zaman merakımız ve araştırmamız ne yapmışlar da başarmışlar aslında. Bir gün Eflatun talebelerinden birini kumar oynarken yakalamış ve şiddetle azarlamış. Talebesi iyi ama ben çok az bir parasını oynuyordum diye itiraz edecek olunca Eflatun, ben seni kaybettiğin para için değil, kaybettiğin zaman için azarlıyorum demiş. Şu anda zamanın, paran ve enerjinin nereye gittiğine dikkat et. Seni büyüten, güçlendiren, geleceğini sana yaklaştıran şeylere mi, yoksa boş şeylere mi gidiyor? Zaman o kadar değerli ki dikkatimizi dağıtacak ve yapılacak bu kadar çok şey varken zamanı boşa harcamak, geliştirmeyen şeylere harcamak neredeyse kendimizi, gelişimimizi, daha güzel şeyler yapmamızı engelleyecek olan Tek şey. O halde zamanın ne kadar kıymetli olduğunu bilmek için bir zaman düşünmemiz gerekiyor. Hangi şeylere öncelik vereceğimizi karar verebilmek için bir zaman düşünmemiz gerekiyor ve zamanımızın asla asla geri alamayacağımızı fark edebilmek ilk adım olarak önümüzde duruyor.